Diyorlarki gitti gelmez bir daha, nazın geçiyorsa yalvar Allah'a. Nazın geçiyorsa yalvar Allah'a. Belki de görünür kalmaz sabaha, yeter ki gönülde dosta yer olsun. Yeter ki gönülde pire yer olsun. Belki de görünür kalmaz sabaha, yeter ki gönülde şair olsun. Yeter ki gönülde pire yer olsun. Hak dostları ölmez, ölen bizleriz. Gönülde aşk varsa dostu özleriz. Gönülde aşk varsa piri özleriz. Eşiğinde ömür boyu bekleriz. Yeter ki gönülde şair olsun. Yeter ki gönülde pire yer olsun. Ölen hayvanlardır, aşıklar ölmez. Yunus Emrem der ki el bunu bilmez. Yunus Emrem der ki el bunu bilmez. Akar gözüm yaşı sel olur dinmez. Yeter ki gönülde dosta yer olsun. Yeter ki gönülde pire yer olsun. Seven canan mıdır yoksa can mıdır? Dost ile dost olmak o bir an mıdır? Dost ile dost olmak o bir an mıdır? Ver o anı bize, vakit tamamdır. Yeter ki gönülde şair olsun. Yeter ki gönülde pire yer olsun. Ver o anı bize, vakit tamamdır.
Yeter ki gönülde dosta yer olsun. Yeter ki gönülde pire yer olsun. Merhaba ya merhaba dost merhaba, merhaba ya merhaba can merhaba, kurbanım alel abba Nur Muhammed Mustafa, kurbanım alel abba Nur Muhammed Mustafa. Ali bizim şahımız, Kabe kıblegahımız. Ali bizim şahımız, Kabe kıblegahımız. En baştaki Muhammed bizim padişahımız. En baştaki Muhammed bizim padişahımız. Merhaba ya merhaba dost merhaba, merhaba ya merhaba can merhaba, kurbanım alel abba Nur Muhammed Mustafa, kurbanım alel abba Nur Muhammed Mustafa. Oh!